Pusat Reflex Force oyuncu farenin özelliklerine bu videoda göz atıyorum. Özellikle eli büyük olan kullanıcılar için tasarlanan bu oyuncu faresi 18.000 dpi'ye kadar hassasiyet ayarına sahip. PixArt AIM 3337 sensör kullanan farede Kailh GM40 mekanik anahtarlar bulunuyor. Ayrıca farenin altında bulunan özel tuşlar yardımı ile sol ve sağ tuşun basım kuvvetini ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Pusat Reflex Force farede 9 adet programlanabilir tuş bulunuyor. Ayrıca bu tuşlara makro ataması da yapabiliyorsunuz. Bu ve benzeri ayarları fareyle aynı isme sahip uygulama üzerinden yapıyorsunuz. Uygulamanın kullanımı kolay ve birçok ayara sahip. Özelleştirilebilir RGB aydınlatmaya sahip olan farenin belki de en ilginç özelliği yan yüzünde OLED bir ekrana sahip olması. Bu ekrana istediğiniz bir kelime ya da imajı koyabiliyorsunuz. Yaptığım ölçümlerde bu ekrana 11 karaktere kadar olan kelimelerin sığdığını gördüm. Ben buraya kendi adımı yazdım. Siz istediğiniz başka bir kelime veya cümle yazabilirsiniz. Faredeki mekanik anahtarların ömrü 60 milyon tıklama. Ele iyi oturan bu farenin eli büyük olan için daha uygun olduğunu bir kez daha söyleyeyim. Yan yüzde bulunan ayarlanabilir tuşlara çeşitli işlevler atayarak oyunlarda avantaj sağlayabiliyorsunuz. Farede %100 PTFE malzemeden üretilmiş skatezler kullanılmış. Yedek skatezler de kutusunda yer alıyor. Satış fiyatı 1199 TL olan fareyi özellikle büyük elli oyun tutkunlarına öneririm. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.